Evet, kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlarım, çok sevdiğim yerlerden bir alan, mekandır. Ve burayı güzel kılan unsurlardan bir tanesi de bu çeşmedir. Bu çeşmeyi çok sevdiğim ve çok kıymetli büyüğüm, güzel insan, rahmetli Doludereli Ali Kaya abimiz, Osman ve Fatma Kaya hayratıdır diye iki bin yirmi üçte yaptırmıştı. Açılışını e, yapmak istiyordu ama e, maalesef Allah yanına almıştır. Rahmete rahman olmuştur. Ali abicim, seni unutmadım. E, hep demiştim senden sonra gidip o çeşmeyi ziyaret edeceğim demiştim. Ve bugün de geldim, ziyaret ettim. Suyu içtim. Ruhuna gelsin diyorum. Güzel insan. Ruhun şad olsun, mekanın cennet olsun diyorum Ali abi. Ali Kaya abi.